Selamünaleyküm, hayırlı günler olsun. Çoğu arkadaşımız internetten bizi telefonla arıyorlar. Ya kış geldi, öksürük, hapşırık, yorgunluk, halsizlik, nezle, grip kapımızda. Bununla ilgili bir kür yap. Kullanımı kolay olsun dediler. Bununla ilgili bir kür yaptık. Buna kış çayı, baharat çayı, Lokman Hekim çayı, mesir çayı diyebilirsiniz arkadaşlar. Ölüyü diriltemeyiz. Ona gücümüz yok haşa. Ama biiznillah hastayı iyileştirebiliriz. Bu sloganla şimdi bir kış çayı yaptım. Size formülünü açıklıyorum. Kullanma şekillerini açıklıyorum. Arkadaşlar bu yaptığımız tozun içerisinde, neler var? Kuşburnu, limon otu, keçi boynuzu unu, sarı halile, kara halile, misk, zencefil, havlucan, tarçın, propolis, karanfil, zerdeçal, fülfül, kebabe, kakule, muskat, meyan, yenibahar, vanilya, misket limon, hibiskus, indi, udi hindi, polat şekeri var arkadaşlar. Böyle bir aroma yaptık. Şimdi bu neye yarıyor? Bir, nezle, grip, soğuk algınlığı, hapşırma, öksürme, halsizlik, yorgunluk. Yani bu biraz bu geçişlerde mesela ben biraz önce bir çay kaşığı attım, atleti değiştirdim. Terletiyor, dinçlik verecek. O yorgunluk, burun tutukluğun, yok işte nezle oldun, grip oldun, onu geçirecek arkadaşlar. Allah'ın izniyle şu sıkıntılı dönemi Allah top gibi geçirmeye çalışacaksınız. Sağlıktan, saatten nasıl yapacaksınız bunu? Bakın şöyle söyleyeyim. Bir bardak sıcak suya bir küçükse bir çay kaşığı, büyükse iki çay kaşığı koydunuz, karıştırdınız arkadaşlar. 5 dakika bekleyin. Yani bunun içinde bazı maddeler var. Çözümlemesi lazım. Çözümlenecek. Biz bunu biraz önce koyduk. Bekledik arkadaşlar. Tadımı içimi çok güzel. Bunu eğer ateşiniz varsa bunun üzerine ne ekleyebilirsiniz? Bir tatlı kaşığı sirke. Eğer de tadı hoşunuza az gitti, bir tatlı kaşığı da bal ekleyebilirsiniz. Bakın içme şekli bu. Bismillah. Mükemmel arkadaş. İkinci kullanma şekli, bal koydum. Bal içerisine bir çay kaşığı koydum. İndirdim arkadaşlar. Macun yapıyorum. Evet. Bunu bu şekil kullanabilirsiniz. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Üçüncüsü de nasıl? Ben biraz önce yaptığım gibi. Aldın, yoldasın, arabadasın arkadaşlar. Bir iki çay kaşığı al. Aldım. Bismillah. Bitti. Bu şekilde de kullanabilirsiniz. Üç şekilde. Hangisi kolaysa. Çok ben sizin yerinizde olsam şöyle yaparım. İmkanım varsa biraz alırım. Bundan eve korum. Balla macun yaparım. Çocuklara veririm. Kendim nasıl yaparım? Onu alır. Buraya koy. Üzerine sıcak su koyarım arkadaşlar. Yani bu çok etkili. Göreceksiniz. Ben biraz önce atlet değiştim. Bir tatlı kaşığı ağzıma attım, su içtim. Atleti değiştim. Günde 2 bardak için. 3, daha kötüyse 3 bardak için. Evinizde bulundursun. İş yerinize koyun. Misafirlerinize verin arkadaşlar.
Çok çok etkili. Size zindelik verecek. Yani sabahleyin kalktığınızda yorgun kalkmayacaksınız. Efendim o kırıklık, o halsizlik, o nezle, o hapşırma, grip Allah'ın izniyle gidecek arkadaşlar. Etkinliğini göreceksiniz. İlk defa bu kadar çok bir baharatı bir arada kullandık. Bütün şifası bir arada. Rabbim uygulayanlara, kullananlara şifalı olsun inşallah.